Tayyip Erdoğan'a koltuklar yetmiyor. Hem Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturacak, hem iktidarda olan bir partinin genel başkanı koltuğunda oturacak. Diğer yandan da hiç utanmadan, sıkılmadan da neredeyse ana muhalefet partisinin genel başkanlık koltuğuna da oturacak. Yani inanılmaz bir ego ve e, Türkiye'yi alıp Kuzey Kore'ye çevirmek için elinden geleni yapan bir AK Parti ile karşı karşıyayız. Bu kadar heveslilerse binayı onlara bir kamyon tuğla, çimento saraya gönderelim. İstedikleri yere bir bina diksinler. Kendi dünyalarında paralel bir e, il başkanlığı yapacaklarsa oraya da istedikleri kişi, kişileri koysunlar. Biz Atatürk'ün yolunda yürümeye, ondan aldığımız, ona verdiğimiz söz nedeniyle de partimize sahip çıkmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Tabii ki onun yanında da ona eklemlenen, sesini çıkarmayan, neden çıkarmadığı da anlaşılamayan bir Milliyetçi Hareket Partisi gerçeğiyle de hepimiz karşı karşıyayız. Burada e, vatandaşlarımızla birlikte büyük bir direniş ortaya koyduk ve e, bu direniş e, direnişle birlikte de E, aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin sadece dört duvar arasına sıkışmış, sadece bir binadan ibaret bir parti olmadığını da e, onlara göstermiş olduk. Yani tüm Türkiye kamuoyuna bunu aslında göstermiş olduk. Cumhuriyet Halk Partisi binadan ibaret bir siyasi parti değildir. Cumhuriyet Halk Partisi bir düşüncedir ve bizler var olduğumuz sürece Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ten aldığımız emaneti koruduğumuz ve onunla birlikte geleceğe yürüdüğümüz müddetçe bu düşünce hapsedilemez ve yok edilemez. Bizim gözlerimiz ne gördü? Burada beş bin polisle birlikte orantısız bir şiddetle birlikte İstanbul İl Başkanlığı binasına girildi. Tüm onurlu direnişimize rağmen bu yapıldı. Yani biz hayal mi gördük? Polisle girilmedi mi? Veya ne kastedildi? Yani acaba e, siz bunu engellerseniz, kolluk kuvvetiyle girmek engellenirse veya kendileri öyle girmeyecekse uçakla veya helikopterle mi saldıracaklardı? Dolayısıyla burada biz bir iyi niyet görmüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin her kademedeki delegeleri ve seçmeni de yerel seçim dahil olmak üzere kararını net bir şekilde ortaya koymuştur. Ve bu kararının da sonuna kadar arkasında durmaktadır. Biraz kulak kabartan kulaklar, görmek isteyen gözler için her şey apaçık ortadadır. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara yürümekte değil, adeta koşmak.